Merhabalar sevgili izleyenler. Bugün akvaryum bu halde besleyeceğiz. Şimdi gözünüzün önünde. Ben yemleri kırıklayıp kırıklayıp öyle atıyorum. Çünkü bayağı büyük gibi geliyor. Akvaryumun size son halini göstereceğim. Geçenki videolardan sonra. Gerçi atamadım da fazla. Gerçi hiç atmadım da. O uzun videoları attım da. Bir tane uzun video vardır şu anda kanalda. Yani atacağım. Daha atmadım. Bu arada TikTok kanalı açtım daha yeni. Ona da bir takip ederseniz ana sevinirim. Sizlere teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü 500 izlenme olmuşuz. Tekrar söylüyorum. Sizlere çok çok teşekkür ederim. Sizlerin sayesinde oldu. O izleyenlerin hepsi abone olursa daha çok sevinirim. Bir de yorum yapıp beğen falan. Yani teşekkür ediyorum sizlere çok çok. Evet, akvaryumumuz şu şekildedir. Ben ilk videoyu çektikten sonra daha paylaşmamıştım. İşte daha paylaşmamıştım ilk videoyu. Sonraki güne bir baktım, bir tane beyaz melek balığımız yok. Daha o zamanlar kum da yoktu. Sonra dedim ne yapacağım? Nerede ki bu? Şu çakıl taşları yoktu mesela, onları aldım. Aman. Ha, aldım da işte koydum. Bu arada buraya da bir hava filtresi, aman hava şeysi koydum. Motoru. Güzel gözüküyor, dekoratif diye düşündüm. Burası zaten normal filtremiz. Derecemiz, ışığımız. Yeni bir bitki aldım. Yeni bir arka plan. Plan ne? Yeni bir arka plan aldım. Çakıl taşları aldım. Bir de şu hava hortumuyla motorunu aldım. Bu şekilde akvaryumu yenilemiş bulunmaktayım.
Bana daha çok destek verirseniz eğer ki zaten destek de veriyorsunuz. Çok çok teşekkürler. Yani daha çok güzel içerikler gelir. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Tekrardan sizlere çok çok teşekkür ediyorum. TikTok kanalıma aman TikTok hesabıma da bir bakın. Bu TikTok'taki ilk videom olacak. Çünkü öteki videoyu bulamadım. Hadi görüşürüz.